İyi bir stratejiyi sadece geliştiren kişilerden öğrenebilirsiniz. Clash of Clans stratejileri konusunda daima güncel içeriklerle C G Köse her gün YouTube'da.
Sevgili dostlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün lig savaşımızla beraber tüm klanca saldırı yapacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar full şekilde yıldız almaya çalışacağız ama bakalım rakip de bizi ne kadar zorlayacak görelim arkadaşlar. Öncelikle Discord'daki dostlarımız burada. Hepsine selam olsun, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Abi hep beraber savaş yapacağız.
Hoş bulduk.
Umarım şansınız yaver gider. Rakip ilk saldırısını yapıp fulllemiş. Yani artık top bizde. Hazır mıyız abi? Ordunuz hazır mı?
Hazırız.
Herkes dalsın o zaman abi.
Tamam,
Ee, benim hazır değil ama neyse siz de alın.
Zaten bir kişi var.
Herkes dalsın abi. Başlayalım. Şimdi bir saldırı geldi. Tamam. Eren saldırmış. Var mı başka saldıracağın şu an?
Ben saldıracağım.
Girin abi içeriye. Eren'den şu an on dördüncü sıra. Yani karşısına başladı. Hemen şuraya geldiğimde Fatih'in saldırdığını görüyorum. otuz dört karşısına almaya başladı. Bir saldırı daha. Oo, Ahmet'ten geldi. G B'den geldi. Oğlum bak gitten geldi. Gayet güzel. Şu an saldırılar başladı abi. Umarım <laughs> güzel saldırı geçirirsiniz. Bu arada bir saldırı daha geldi Metin abiden. Dördüncü sıraya bir saldırı daha Süleyman'dan geldi. Çok mükemmel abi. Şu an tam gaz savaşlar yapılıyor. Gayet mükemmel. Evet, ilk yıldız geldi. Kimden gelmiş? Eren'den gelmiş ilk yıldız. Devam ediyor savaşlar. Saldırın abi. Saldırılar başlasın. Evet. iki, yüzde yirmi beşini yok etmiş. Oğlum bak git. Tamam, güzel. Bir yıldız daha birinden geldi. Bu arada G B'den bir yıldız. Birin, o Ahmet'ten ikinci yıldız geldi. Gayet mükemmel. Süleyman'dan hala yıldız gelmediğini görüyorum. Süleyman biraz çaba. Süleyman biraz çaba. Hadi bakalım. Şu an o yıldızlar üst üste geliyor abi. Metin abiden henüz yıldız yok. Biri üst sıralarda saldırmaya başlasın bence. Ahmet ikinci yıldızını almış. Bu arada savaş mı bitti? yüzde yetmiş beşi tamamlanmış üsttekinin. Atlarda savaş yapılmadı herhalde. Aynen, Fatih birinci yıldızını almış. Güzel abi. Alttakiler basit köyler zaten. Bunları rahat bir şekilde alacaklarını düşünüyorum. Üstler bizim için önemli aslında arkadaşlar. Ekip gerçekten canavar gibi şu an. Savaşlar mükemmel derecede devam ediyor. Süleyman hala yıldız yok. Ne yapıyorsun köyde bilmiyorum ama umarım güzel geçmiştir. İlk üçlük Eren'den gelmiş oldu. Eren'cim eline koluna sağlık. İkinci ordun hazırsa direkt bence başla. Evet, şuradan baktığımda Ahmet'ten bir üçlük geldiğini görüyorum. G B'den üçlük geldiğini görüyorum. Oğlum bak gitten üçlük geldiğini görüyorum. Gayet mükemmel abi. Metin abi de hala yıldız yok. Ordusu hazır olan saldırsın arkadaşlar.
Ordusu hazır olan direkt başlasın.
Metin
Bunu yazmış olalım. Şuraya bir bakalım. Ahmet saldırıya başlamış abi. Ahmet'in ikinci saldırısı yanılmıyorsam. Evet, üstlerden birinden bir Süleyman ne yaptı bu arada? Süleyman'ı göremedim. Metin abi birinci yıldızını almış. Güzel. Metin abi hadi ya. Üç yıldız bekliyoruz abi senden oradan.
Sence ben bir alabilir miyim?
Vallahi alırsın abi. <laughs> Sen fullersin, güveniyorum.
<laughs> Sefere ne?
yüzde yetmiş beş abi tek yıldız hala. Belediyeyi mi alamadın, ne yaptın?
Belediye son bıraktım beni.
Ha tamam, güzel. Oğlum bak git ikinci savaşını yapıyor. Gayet mükemmel. Ahmet bir yıldızını almış. Zebahap savaşa başlamış. Güzel. Belediye binası ondan bir savaş geliyor. Gayet güzel. Şu an ekstra bir, yani herhangi bir hata yapmamış durumdayız abi. Güzel gidiyor savaşlar. Hemen bakalım. Başka savaş var mı? Süleyman devam ediyor hala. Ulan Süleyman ha. İki yıldız üst üste geldi bir anda. Bir an korktum ya yıldız görmeyince. Eline sağlık Süleymancığım.
Oo, sıkıntı değil.
Güzel. yirmi iki yıldız. sekiz savaş yapılmış. Bu arada biri savaşını bitirdi. Oğlum bak git ikinci savaşı mıydı? Ahmet de tamamlandı.
Ben bitirdim.
Oğlum bak git aynen ikinci savaşın dokuzuncu sırayı yapıyor. Büyü sırasına da almış. Gayet mükemmel. Metin abi ikinci ordum hazır diyordun. İkinci ordumdan da savaşını yap bence. Şöyle bir bakalım. Ordu isteyen var. Ben hangi hesaptayım? Buradayım. Ordu atabiliyor muyum? Hemen şuradan şunları tamamlayayım. Ve buradan birim isteyen var. Hemen arkadaşlar sizlerin isteklerini tamamlamış olayım. Elektro istemiş Süleyman. Süleymancığım al elektronu. Yanına da gerekmez ama normalde balon atmak isterdim. Bir adet binici atayım. Umarım işini görür. Şöyle bir gelelim. Al bakalım sana da bir balon atalım. Şuradan katil basına iki tane yeti attım. Elimde şey yok şu an. Neydi onun adı? Barbarım yok. Oğlum bak git savaşını yapıyor. Tek yıldız kalmış, güzel. Zebahab ikinci yıldızını almış, gayet mükemmel. Rex savaşa başlamış. Rex'cim kolay gelsin. Bol şanslar. Hadi bakalım. Buradan da bir üçlük istiyorum. Ramazan savaşa başlamış. yüzde yirmi beşini tamamlamış. Gayet mükemmel. Ramazan savaşıyor. Metin abi ikinci savaşı bekledim aslında ama senden.
Hemen yapıyorum.
Hemen bekliyoruz abi senden savaşları. Şu an savaşlar gayet mükemmel gidiyor abi. Tam istediğimiz pozisyonda yani. dokuz savaş yapılmış, otuz yıldız ama tabii ki dokuz savaşın dokuzu da bitmedi şu an.
İyi.
Eren tek yıldız şu an devam ediyor on beşinci sıraya. Eren umarım üç yıldızı oradan da çıkartırsın. Ramazan'dan şu an bir yıldızı aldığını görüyorum. Rex birinci yıldızını almış, gayet mükemmel. Biri savaşa başladı anladığım kadarıyla. Black Panther başlamış. dokuzuncu sıradaki arkadaşımız on altıya saldırmış. Neyse başlasın bakalım. Muhtemelen onun yerine üstten bir arkadaşı verdik. Süleyman ikinci savaşına başlamış. Süleyman'cığım bol şanslar. Şuraya bir bol.
Bol şanslar yazalım arkadaş. Bal şanslar yazdım. Bence daha güzel oldu. <laughs>
Dalacağım yerlere hep dalıyorlar lan. Nereye dalacağım?
Of of abi parçaladılar oraları. Şuradan dondurmayı atayım.
Fikirler
İstekleri dolduralım. Ben de istekleri doldurayım dedim arkadaşlar o sırada. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım sekizinci sıra bana önerilmiş. Savaşları yapılsın. Black Panther'den.
Orayı ben, oraya ben saldırıyorum.
Ha, sen mi alacaksın? Tamam abi sen başla. O Sefer abiden saldırı geldi. Gayet mükemmel abi. Bol şanslar sana da. Black Panther birinci yıldızı almış.
Ben de daldım
Süleyman'da henüz yıldız yok.
Benim savaşlar bitti.
Metin abi ikinci hesabıyla on dokuzuncu sıraya saldırmış. Gayet mükemmel. Atlar ne durumda? Rex ikinci yıldızı almış. Üçüncü yıldızı bekliyoruz Rex'ten. Hadi bakalım. Rex tamamlasın abi orayı. otuz dokuz yıldızı tamamlamışız şu an, gayet mükemmel. Yıldızlar havada uçuşuyor demiş. <laughs> Aynen de havada uçuşuyor arkadaşlar. Şöyle istekleri doldurayım ben arkadaşların. Tamam, güzel. Şimdi ne durumdayız? Süleyman'dan hala yıldız görmüyorum. Biten savaşlar var bu arada. Metin abi savaşa devam ediyor. Tek yıldız daha henüz. Bu arada Rex'in savaşı bitti. Rex fullledi herhalde. Rex nereye saldırmıştı? yirmi altıya. Tamam, fulllemiş. Eline emeğine sağlık. X-Men'den bir saldırı var. Gayet mükemmel. Şöyle bir bakıyorum. Süleyman tek yıldız almış. Üstlerde ne durumda? Sefer abi benim sıraya saldırıyor. Hatta gerçi ben, bana önerilmiş ama sen sekizinci sıraymışsın zaten abi. Senin karşınmış.
Aynen aynen.
Aynen. Şu an yüzde elli belediye binasını almışsın. İkinci yıldız geldi senden. Çok güzel abi. Ramazan'dan bir saldırı başladı.
Bitti benimki.
Bitti mi abi? üç geldi değil mi?
Üç geldi. Tüm şeyleri bitti.
Çok iyi abi. Eline emeğine sağlık. üç yıldız.
Sağ ol.
Ramazan'dan bir saldırı başladı. yirminci sıraya. <laughs> Mustafa o farkımız tarzımız olmasın demiş. Hadi bakalım. Var mı başka saldıran şu an diye bakıyorum ama X-Men yirmi sekizinde yirmi dokuzu fulllemeye çalışıyor. Gayet mükemmel. Atlar duruyor abi. Alt köylerle de saldırın da şuralarda bir fullleyelim, temizleyelim ya bence.
Tamam. Bitti benim savaş. Bir daha yapacağım.
Evet, benimki de bitti.
Aynen. Bittim abi. Eline emeğine sağlık. Bir savaş başladı herhalde. Black Panther ikinci savaşa mı başlamış? O ilk savaşını ne yaptı ki, bitirdi mi?
He.
Şöyle bir bakalım. Metin abi fulllemiş, güzel. Black Panther'a bakmak istiyorum. Ha, on altıya saldırmış, fulllemiş. Şu an ikinci savaşını yapıyormuş. Gayet güzel. O da yedinci sıraya saldırıyor. Alır ya. O da araya alacağını...
Ali iki yıldız olana bir ceza verelim bence.
Ne yapalım abi?
İki, iki, iki yıldızda kalana bir ceza veririz diyor.
Ceza mı? Ne cezası olabilir mesela abi?
Ne bileyim şey klan
Bir
Ama a-
kaleye doldu.
tane altın bilet.
aman yapma, yanarız abi. <laughs> Nanar Rameyna arkadaşımız kırk birinci sıraya saldırmaya başlamış. Hadi bakalım. O arkadaştan da bir saldırı izleyelim. Ramazan tek yıldızını şu an almış. Gayet güzel. Black Panther birinci sırasını al, yani birinci yıldızını almış. Güzel. Üstlerden bir saldırı bekliyorum. Berkay. O top sende. Bu ne istemiş acaba? Ne varsa demiş ama şuna bir elektro atayım. Yanına da bir binici atalım. Saldırsın bakalım. Bir istek attım demiş. Burada herhangi bir istek göremedim. Tamam, buraları geçelim. Oo, katil basandan birinci sıraya bir saldırı geldi. Gayet güzel. Berkaycığım bol şans. Bak oralar riskli. İlk üç sıra fullenirse çok rahata ereceğiz. Orayı fullemeni istiyoruz gerçekten. Black Panther hala tek yıldızı. Abi korkmaya başladım. Tek yıldızda kalmasın ha. Şu an gayet mükemmel gidiyoruz. Bir korkmaya başladım Black Panther'den. Fullesin orayı. Bu arada atlar fullenmiş. Enes ne yaptı? Nan Army. O da tek yıldızda. Abi şu an tek yıldızlar korkmaya başlattı. Hadi bakalım. Berat ikide kaldı sanki demiş. Yok ya, iki yok. Berat ikide kalmadı. Berat zaten savaşlarını yapmıştı. Oo, çok güzel. Bir an korktum tek yıldızda kalacak diye, tamam. üç yıldızını aldı. Gayet mükemmel. Berat'cığım eline koluna sağlık. O, bu arada Berkay'dan katil basandan bir yıldız gelmiş. Kalan iki yıldızı da istiyoruz. O ikinci yıldız geldi. Mükemmel. İki yıldız bile bize güzel ama üçüncü yıldız olursa tabii ki daha mükemmel olacak. Çünkü ilk üç sıradan tam yıldız bekliyoruz. Dördüncü sıranın fullenmesi gayet mükemmel oldu. Bu arada alt sıralarda bir saldırı başladı. Sefer abiden izleyeceğiz. X-Men ikinci saldırısına başlamış. Gayet mükemmel. Abi bu savaşla beraber bu savaşlar bittiğinde yirmiyi aşmış olacağız herhalde. Gayet mükemmel. Bu arada Berkay'ın savaşı ne oldu? En önemli savaşlardan biri oydu. Şöyle bir gelelim. İki yıldızda hala devam ediyor. Büyük ihtimal her yeri fulleriz demiş. İnşallah. Hadi bakalım.
Şu an bitti. Berkay'ınki bitti sayılır. yüzde doksan dörtte.
doksan dörtte mi? Hadi bakalım Berkay orayı fulllesin abi. Daha sonra ikiyi...
Ve bitti.
Oo çok iyi. Eline koluna sağlık Berkay'cığım. Birinci sıra fullenmiş oldu. İkinci sıradan da bir full bekliyorum. İkinci sırayı fullersin abi. Şöyle biraz aşağı doğru iniyorum. Ne durumdayız? X-Men ikinci yıldızını almış.
Metin de alıyor sohbeti.
Gayet güzel. Metin abinin Metin abi hala yıldız alamamış. Savaşı ne durumda acaba? X-Men ikinci yıldız almış. Hadi bakalım üç. O bu arada iki yıldız birden mi geldi oradan? Yok, tek yıldız.
Vallahi Ali abi dünkü derbiler bile bu kadar heyecanlı değildi ya.
Abi <laughs>
Ben ne olacaktın tabii hani maç ma maçı anlatır gibi anlatıyorsun.
aynen abi ama mükemmel geçiyor savaş ya.
<laughs>
Baksana full çektik hepsini. Gerçekten mükemmel oldu. Elektro kaya demiş. Elektro var, vereyim. Kaya yok, Zeppelin var.
Fatih saldırmaya başlamış. Saldırmaya başlamış. <laughs> Saldırmamaya başlamış diyecektim yani. Tamam, güzel saldırmış. Metin abi ikinci yıldızını almış. Ben şuradan biraz ordu eğiteyim de elektro isteyen var. Oo, bu arada giden ordulara bak ya. Ne ordu bağışı yapmışım be. Tamam abi, elektro tekrar üretelim. Şuradan biraz binici. Ortaya karışık yapıyorum. Biraz da balon atacağım. Hatta şunu şunun önüne çekelim.
Benim son seviye mi atıyorsun sen?
Ne abi?
Seviye mi atıyorsun?
Şimdi Fatih saldırıyı yapıyor. yüzde yirmi beşini tamamlamış, bir yıldızı almış. Muhtemelen ilk olarak belediye binasını yıkmış. Z Hap otuz ikinci sıraya saldırıya başladı. Hadi bakalım. Bu arada Enes ikinci saldırıya başlamış. yirmi yedinci sıra. Hadi bakalım, belediye binası on bir saldırısı ve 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 Sefer abiden bir saldırı geldi. Belediye binası on bire buradan da hemen başlamış oldu. Gayet mükemmel. Şöyle bir üste çıkalım. Berkay, ordun hazır mı ya? İkinci sıraya bir saldırı yapsan. Orada full lense videodayken çok mükemmel olur biliyor musun? Şuradan Zeppelin isteyen var. Zeppelin ata, atamıyorum. Full istemişsin. Benimki iki seviye. Yani bu köydeki iki seviye nihayetinde. Şuradan ah be, balon da çıkmış da ha. Neyse, geçmiş olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Elektro şu an elimde yok. Atamıyorum. Şuradan sana bir balon atayım abi. Bunun yanına. Bu arada savaş ne oldu? Altta biten savaşları var herhalde. Gayet güzel, gayet güzel. Şuradaki belediye binası on birleri takip ediyoruz. Nan Army ikinci yıldızını almış. Sefer abi henüz yıldız yok ama saldırıya devam ediyor. Üste bakalım Metin abiden. Evet, yirmi ikinci sıraya bir saldırı geldi. Poseidon'u indirecek. Hadi Metin abi, kolay gelsin. Z B Hub'da hala yıldız yok. Berkaycığım, biraz, Berat'cığım biraz dikkat. Umarım takılmadan orayı fullersin. Şöyle biraz üste çıkalım. Üste çıkalım bakalım ne durumda. Ha Sefer abi sonunda belediye binasını yıktın.
Evet, benden bir yıldız.
Aynen, bir yıldız geldi abi. yetmiş sekiz oldu şu an yıldızımız.
Evet. Benden de bir yıldız var.
İkinci yıldız geldi. Çok güzel abi. Metin abi hala devam ediyor. Şöyle bir bakalım. Savaşacak var mı?
Vallahi abi Veba hafta sanırım tekte kalacak. Bu gidişle öyle.
Abi tekte kalma. Tekte kalma aman bak. Şu düzeni bozma.
Yok e, buradan cidden e, abi Türk Telekom'a selam söylemek istiyorum öncelikle.
Ne oldu? İnternetle alakalı mı?
Bu kadar yani. Aynen. Sağ olsun.
Yapma. Tamam, başka arkadaş fuller ya. Şu an herkes fulllediği için ikinci hakları var. İkinci haklarıyla her halükarda alırlar ya. Tamam. Buradan güzel bir şekilde üç yıldız geldi. Enes arkadaşımız. Sefer abi savaşıyor. Şu an Sefer abi de üçlüyü atarsa Metin abi de bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Metin abi ikinci yıldızı aldı. Gayet güzel. Oğlum yürü git. <laughs> Saldıran arkadaşımız. Evet, buradan bir saldırı başladı bakalım. Onun haricinde alt sıralara henüz saldırılmadı. Henüz. Henüz diyeceğimize. Tamam, devam edelim.
Şu an muhtemelen yan hesaplar, klandan çıkartılmış hesaplar vardı. Onları getirip savaş yapacak arkadaşlar var. Klanda şu an on altı kişi aktifmiş. Gayet mükemmel abi. Lan aktif klanın gözünü seveyim ya. Buradan da duyurmuş olalım o halde. Belediye binası on iki ve üzeri tüm dostları klanımıza bekleriz arkadaşlar. Discord üzerinden alım yapmaktayız. Discord'dan arkadaşlarla iletişime geçebilirsiniz. Dedikten sonra Z Bahab ikinci yıldızı almış. Abi üç gelmeyecek mi?
Aktif olanları da bekleriz.
Tabii canım, aktiflik önemli bizim için. Aktiflik ön planda her zaman için. Bakın on yedi kişi aktif olarak. Abi yapma ya. iki yıldızda mı kaldın? Şaka yapıyorsun. yüzde doksan.
İşte internet sağ olsun. Kraliçeye dondurma atamadım. Kraliçe erken.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ona en azından diğer arkadaşlar fuller. Abi tam olarak şimdi elli savaş yapacağımız için yüz elli yıldız almak istiyorum bu savaşta. Şu an seksen sekiz yıldızdayız. seksen sekiz yıldızdayız. O halde sıradaki arkadaşlarımız ordularını hazırlasınlar arkadaşlar. O şekilde hemen devam edelim. Saldırın gelsin abi. Saldırılara başlayalım. doksan iki yıldızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz bir.
Hop sağ ol.
Hadi var mı saldıracak arkadaşlar? Saldırılar başlasın. Hadi başlayalım dostlarım. on üç kişi aktif şu an. Yan hesaplara geçildi muhtemelen. Yan hesaptan saldırılar yapılıyor. Mustafa başlamış yirmi ikinci sıraya. Metin abiden üçüncü sıraya saldır. Oo, ikinci ve üçüncü sıraya saldırı görüyoruz. Bak burası çok heyecanlı işte. İkinci ve üçüncü sıra fullenecek mi? Akılda deli sorular. Kartal'dan otuz üçüncü sıraya bir saldırı görmekteyim. Hades başlamış. Flame. Bu ne lan? Flame Duck Vex. Bu hanginizin yan hesabı lan bu?
Benim abi benim.
Ha senin mi? Ne bileyim, bu nasıl isim dedim birden. Biz bu hesabı ne ara savaşa, yani ne ara klana aldık, ne ara savaşa aldık onu da bilmiyorum ama. <laughs>
Ben aldım ben aldım.
Yardımcıların gücü adına. <laughs> Evet, bir saldırıdan başlamış. G B, Nanarmy başlamış. Oğlum bu Nanarmy üçüncü savaşı mı kullanıyor? Bu adam biraz önce iki savaş yapmadı mı? Ne bileyim valla. Mustafa savaşıyor. Güzel. G B birinci yıldızını almış. Üst sıralar ne oldu bu arada? Çok güzel. Metin abi de bir yıldız almış. Katil de bir yıldız almış. İkişer yıldıza bekliyoruz abi. En kötü iki yıldız alın abi oradan. Yani tabii ki gönül ister üçleyin ama iki yıldızdan da aşağı almaya çalışmayın.
Ben üçledim.
Bu arada S T R Z Dikal arkadaşımız otuzuncu abi Zodyak mı abi?
Zodyak, Zodyak. <laughs>
Bu nasıl Allah aşkına? Zo- ben mi okuyamadım şimdi yani?
Aynen sen okuyamadın.
Abi <laughs> Allah aşkına nerede yazıyor ya? Tamam, garip bir isimli arkadaş. Bir şey diyor ya, bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Bir saldırı daha geldi. Hades de başlamış.
Kaptanla var.
Flame Abi sen diğer sırayı fullledin. Direkt diğer ikinci saldırıya mı geçtin? Flame Matrix'lan güzel.
Evet.
Abi güzel, eline sağlık, orayı fulllemişsin. Neredeydi o? Üst sıralarda bir yerdeydi herhalde. Güzel güzel. yüz on bir yıldız. Kartal. Abi Kartal biraz önce saldırı yapıyordu herhalde. Daha hala aynı saldırı muhtemelen. Zat Yağaç muhtemelen. Abi ben bu ismi bir yerde duydum ya. Nerede duydum acaba ya? Bilmiyorum. Bir yerden tanıdık geliyor ama. Tamam.
Zodi- Zodiac çok bilinen bir şey ya. Yani
Aynen bir yerde duydum da hatırlayamadım. O bu arada ikinci sıraya üç yıldız gelmiş.
bir yıl.
Gayet mükemmel. Berkaycığım eline emeğine sağlık. Metin abi ikinci yıldızı almış. Savaş devam ediyor. Şöyle atlara inelim.
Nasıl devam ediyor?
Bitirdin mi sen savaşı? Abi eline emeğine sağlık. üç yıldız gelmiş. Vallahi çok mükemmel. İlk dört sıra full abi.
Ben de bitirdim. Bütün hesaplardan bitti.
Eline emeğine sağlık. Nanar abi bu adam bir saldırı daha yapıyor. Oğlum bu adam bir hesapla kaç saldırı yapıyor anlamadım ki. Bu adam biraz önce savaşmadı mı? Nanar.
Supercell bana kıyıp geçiyor.
Ne bileyim dur merak ettim ya.
Abi onun iki hesabı vardı sanırım ya aynı adda.
Ha, X. Ha ne bileyim yani ben de diyorum ulan bu hesap savaş yapmadı mı? Hala bir <laughs> savaş yapmamış gözüküyor. yirmi yedi. Bir bakacağım. Neredeydi o? Ha aynen aynen doğru, bu hesap da buradaymış. Ben de karıştırdım birden yani. Tamam, Kartal ikinci yıldızını almış, güzel. Zatyak ikinci yıldızda gayet güzel. Nanarmi buradan da üçledi.
Üçüncü
Eline emeğine sağlık. Abi kırk bir savaş tamamlanmış şu an. Gayet mükemmel bir savaş daha başladı.
Üçüncü de aldık.
Sarp'la beraber.
Üçüncü de aldık.
Çok iyi. otuz Süleyman burayı da fulllemiş. otuz beşinci sıra fullendi. Sarp başladı. Nanarmi başlamış. Güzel. Abi alt sıralar tamam. Alt sıralar tamamlanmış. Güzel. Şu kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki kısımlar bunlar da fullenirse gayet mükemmel olacak. Yani hesabı olan savaşmayan dostlarımız hemen onlara da başlayabilir. Hemen savaşalım. Savaşlar yapalım.
Alıyorum. Bir şey.
Şöyle bağış isteyen var. Onları en azından tamamlamaya çalışayım abi elinden geldiği kadar. Şu an kaya balonum az hazır değil. Buradan binici isteyen var. Biniciyi atalım. Şuradan sinsi isteyen varmış. Tamam değil ama. Tamam bunları atmış olalım. Bu arada fullenen var herhalde. Yıldız geldi. Nana Army ikinci yıldızı almış, gayet güzel. Bu arada Sarp yüzde elliyi tamamlamış. İkinci yıldızını almış, gayet güzel. Üstlerde savaş var mı? Üstlerde de savaş bekliyoruz. Binici isteği gelmiş. Hemen binicileri atalım abi. Bir savaş daha mı başladı? Aynen.
Metin abi kırk üçüncü sıraya savaşını yapıyor. Gayet güzel. Metin abi orayı da fulle. kırk dörtte kırk beşte artık kırk beşe saldırı geldi Rex'ten. Gayet mükemmel.
Ben yapıyorum da.
Abi dalın, saldırıları yapın abi. Üstler ne durumda? Üstlere saldırı yok herhalde. Olsa zaten bildirim gelecek. Bu arada kırk iki savaş ve yüz yirmi dokuz yıldız. Gayet mükemmel abi. Evet, yüz otuz yıldız olduk şu an. Atlardan yıldızlar devam ediyor. Abi yüz elli tam yıldızı almaya çok az kaldı. Bir yıldız daha geldi. Gayet mükemmel. Bu arada Berkay'ın, Berat'ın iki yıldızda kaldığı yeri fullledik mi? yüzde yetmiş beş yok edildi. Gayet mükemmel Rex'in. Metin abi de şu an saldırı herhangi bir yıldız gözükmüyor. Atlar fullendi. Gayet mükemmel. Dal dal dal. Mustafa ben de alacağım abi demiş. Dal dal dal. Sarp'a uçan kışı lazımmış. Metin abi uçan kışı hazırsa Sarp'a salsana. Benim aldın mı?
Uçan kuşu aldım.
Tamam, güzel. Bu arada Metin abi bir yıldızını almış. Buradan devam ediyor. Üstlerde saldırı henüz yok. yüz otuz dört yıldız, yüz otuz beş olduk. Ve alttaki Sarp'ın savaşı bitti? Herhangi birine savaşı bitti.
Benim bitti, benim bitti.
Abi güzel. Emeğine sağlık. Şimdi Metin abi tek yıldıza Metin abideyiz. Sarp savaşa başladı.
En sona bırakıyorum belediyeyi.
Ha iyi abi, tamam. Sarp başladı şu an. Evet, kırk dörtte Mustafa başlayacak. yüz otuz beş yıldız abi, şu an on beş yıldızımız kaldı. Şöyle bakıyorum, Sarp burayı fullerse tamam, şuradan üç yıldız geldi, gayet güzel. Abi son yüz pardon on üç yıldızımız kaldı. üç yıldız buradan gelirse kırk iki kaldı.
Tamam. Benim bitti.
kırk ikinci sıra. Evet, şurada iki yıldızda kalan bir köy var. Burayı fullleyelim arkadaşlar.
Nereymiş?
iki yıldızda kalan bir köy var. Üstler tamamlanmış. Aynen. beşinci ve altıncı sıra var abi. beşinci ve altıncı sıraya biri saldırsın.
İbrahim Sal... Ha neyse. Arayayım da bir gelsin o.
İbrahim aktif mi?
Dur arayayım onu hemen.
İbrahim'i de çağır abi. O da orayı fulllemeye çalışsın. Bu arada yüz otuz dokuz olduk. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi yüz kırk olacağız Sarp'la beraber. Abi İbrahim direkt başlasın. İbrahim direkt abi alacak sıralar belli zaten. Neredeydi? beş ve altıyı direkt fulllesin abi. Mustafa bu arada otuz ikinci sıraya başlamış. Mustafa'cığım iki yıldızı almışsın da. Güzel, gayet güzel. Sarp bitiremedim ya. Şu son yıldızı da alaydı da kurtulaydık. Sarp da orayı fullerse gayet mükemmel olacak. Abi gerçekten mükemmel şekilde klan savaşı geçirdik. Saldırılar harika.
yüz kırk yıldız olduk abi.
yüz kırka yakın.
Çok mükemmel. Şimdi bir yıldız eksiğimiz var abi. O bir yıldız eksik de iki yıldızlı bir köy var. Orayı fulllemek lazım. Şu Ber-, e, Berat'ın iki yıldızda kaldığı köyü biriniz fullerseniz mükemmel olacak abi. kırk ikinci sıra kolay zaten. Ve şu an elli üçte savaş hakkımız var. Yani öyle de düşünün. Muhtemelen kalan elli kişi ganimete saldıracak. Şu savaşları yapalım. bir otuz ikiye alsın yazmış aynı. Lan niye Mustafa bitiremedi mi? Mustafa bitirirsin orayı. kırk, tam kırk ikiyi bir alsın abi.
Yo, bitirir bitirir.
kırk ikiden gelsin. Tamam. Diğer arkadaşların da ordusu hazır olsun. Hemen saldırılara devam edelim arkadaşlar. Şu savaşı artık yüz elli yıldızla tamamlayalım ya.
Var.
Güzel, İbrahim de saldırısını güzel şekilde devam ettiriyor. Bakalım. Zaten beşinci ve altıncı sıra kaldı. Buralar fullenirse kırk ikinci sıra ne oldu abi? kırk ikiye Dark saldıracaktı. Dark'a saldır dedim ama. kırk iki
Hoş geldi. Ve işte.
İbrahim aldı mı?
Aha.
Bir bakayım abi. Abi üste çık çık bitmiyor. Gayet mükemmel abi. beşin altıncı sıraya da direkt saldırsın abi ordusu hazırsa. yüz kırk dört yıldızı tamamlamış olduk. Son altı yıldız. Buradan üç yıldız alacağız.
Üçüncü saldırıyı da fulledim. Ay ikinci saldırıyı.
Eline emeğine sağlık abi. Ber- Berat'ın yerini fulllediniz değil mi? Tamam, ora fullenmiş. Tamam abi, son iki saldırı. kırk ikinci sıraya da biri saldırsın abi. kırk iki. altıncı sıraya da İbrahim saldırsın. Ve bu işi burada bitirelim abi. Bir saat içerisinde tüm klan savaşını yapıp tam yüz elli yıldızı tamamlamış olalım. Hadi bakalım, ordular hazır mı? İbrahim bu arada binici istemiş, hemen atalım.
Atıyorum hemen.
Ben attım abi.
Geçiyorum büyük.
kırk ikiye de saldırı gerçekleşsin. Şu an bir saldırı geldi. O İbrahim tamam başlamış, gayet mükemmel. İbrahim saldırısını yapıyor. kırk ikinci sıraya yazın abi, saldırsınlar direkt. İbrahim'le beraber onu da bitirelim. Artık şu işi gerçekten konuyu kapatmış olalım.
Yine patladı bak.
Yarım saat içerisinden bitmiş olacak. Normalde e, aynen yirmi üç saat veriyor değil mi savaşın bitmesi için? Ben öyle biliyorum. yirmi üç saat olması lazım. Yani yarım saatte bu savaşların hepsi bitmiş olacak. Gayet mükemmel. Şu kırk ikiye artık biri saldırsın abi, yazın da chat'e. Şöyle bakalım. İ-, İbrahim saldırıyı devam ediyor.
Ha, bu da üçleyecek.
İbrahim gayet yüzde yirmi beşini aldığını görmekteyiz. kırk ikinci sıraya saldırı bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, son saldırıyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Şu an Dark mı saldırıyor?
Aha, kapanış yapıyor.
Abi artık sonunda saldırsın ya. Şu adamın da var ya, saldırmasına ölüyorum ya. Abi şu sırayı alayım, abi bu sırayı alayım. Oğlum saldır artık dedik ya. <laughs> Neyse, bir yıldızı almış. Fuller herhalde değil mi?
Evet, evet.
Berat'ın yeri de fullenmiş. yüz elli tam yıldızı görmek istiyorum. Ben bu çocuğa nedense hiç güvenemiyorum ya.
Olur olur. İyi daldırıyor.
Yok yok, şaka yapıyorum. Gerçekten güzel saldırıyor. İşi biliyor yani. Takılıyorum kendisine. Sevdiğim de bir dostumuzdur. Süper iksiri çok sever kendisi. Tanımlamak gerekirse. <laughs> Görünmez, görünmezlik, pardon, görünmezlik.
Şey, süper büyücü. Süper büyücü.
Aynen, süper büyücü ile görünmezlik iksirini çok seven bir dostumuz kendisi. Hastasıdır yani. yüzde yetmiş beşini yok etmiş. Tamam, orayı da alsın abi. Şöyle bir baştan sona bakmak istiyorum. Şöyle gelelim abi. Hepsi tamamen full. Gerçekten tüm klan dostlarının eline emeğine sağlık diyorum abi. yüz kırk dokuz yıldız. Mehmet de hemen oradan bir aha geldi abi. yüz elli tam yıldızla beraber rakibi pert etmiş bulunmaktayız. Emeği geçen herkesin eline sağlık. Tamı tamına dört yüz elli beş T P almış olacağız. Bu savaştan beraber yüzde yüz yıkım oranına kavuşmuş olduk. Peki şeye bir bakalım. Burada şeyi göstermesi lazımdı ya.
Ganimetlere saldırsın.
Tam kalan kişiler ganimete saldıracak. En kahramanca saldırı Black Panther demiş. En kahramanca savunma yok. Daha adamlar savan, e, saldırmadı çünkü. Abi oranlar gayet mükemmel ya. Ortalama yakım yüzde yüz gözüküyor bizimki. <laughs> Saldıran full attı zaten. Vallahi gayet mükemmel. Abi kalan kırk dokuz köyün tamamı ganimete saldırsın. Gerçekten helal hoş olsun. Birinci, ikinci sıraya saldırın abi, ganimetinizi alın. Videonun da sonuna gelmiş olalım. Söylemek istedikleriniz var mı arkadaşlar?
İzleyenlere çok teşekkür ediyoruz.
Herkesin eline sağlık.
Eyvallah.
Herkes yorum yaptı. Beğen.
Eline sağlık.
<laughs> Aynen, like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.